Efendim oğlum. Selam. Bugün uzun bir süreden sonra kampa
Çekmeyin kardeşim, niye çekiyorsunuz? Özelimiz var, şeyimiz var ya.
Nereye gidiyoruz?
Allah Allah.
Kurtul'a. Çünkü hava çok kötü. Bayağı yağmurlu. Bildiğimiz bir yere gidiyoruz.
Hava kötü diye mi Kurtul'a gidiyoruz?
Bildiğimiz bir yere gidiyoruz.
Hayır.
Ondan değil mi?
Yakın değil.
Yakın diye gidiyoruz.
Hem de bildiğimiz bir yer.
Aslında Keles'e gidecektik. Ama bilmediğimiz bir yer olduğu için biraz geç saate kaldık şu anda.
Geçe kaldık, karanlık.
Evet. Yani hava biraz sonra kararacak. Bugün cumartesi. Bu akşam orada geçirelim diye düşünüyoruz, planlıyoruz kısmet olursa.
Evet.
Öyle çıktık bakalım yola.
Hadi oynasana. He? Evet.
Sorry.
Yağmurlu puslu bir günde biz keyifle kampa gidiyoruz.
Ya ateş sobasını almadık. Keşke.
Bu havada çıkılmaz ki dışarıya.
Ben çıkacağım ya ben. Tentenin altında oturacağım.
Tente durur mu hayatım?
Ya.
Rüzgar.
Sağlam. Arabanın tentesi var ya gülüm.
Ha ha tamam. Arabanınki sağlam doğru. Karavanın tentesi daha şey
Arabanınki de durur. Çok şey yok ki.
ama yağmur rüzgardan etkileniyor.
Rüzgar yok.
Uçuyor. Arabanınki sağlam. Yağmur yağıyor oğlum. Suyumuzu doldurmak için indik. Evet arkadaşlar, bakın. Burası güzel havalarda dolup taşan bir yer. Öyle Gemlik Kurtul Göleti, bilmeyenler için söyleyeyim. Karşı tarafa gidiyorduk biz aslında normalde. Çünkü bu taraf çok kalabalık oluyordu. Ama şu an bir kış kampı olduğu için bu sefer bu tarafta duralım dedik. Sakin. Yani bizim gibi gelen pek insan yoktur herhalde, göreceğiz biraz sonra. Öyle. Her yer su içinde, temiz yapmıştım, temizlemiştim her yeri. Çekeceğim, rezilliğini görsünler. Ne kadar zor olduğunu. Açar mısın <laughs> botlarımı? <laughs> Çıkartamıyorum. Tamam, bir tanesi yeter. Ya ben buraları her yeri temizlemiştim. Mis gibi olmuştu. İnanmıyorum. He?
Bas zaten kirlenmiş ya, bas ayakkabını.
<laughs> Evet, bakacağım şimdi.
Bir kaldır bakayım.
Her yer çamur, her yer. Ay, su felaket taşmış.
Evet, dönüyoruz. Kaç tane karavan var? Herhalde bunlar bayağı yerleşmişler. Daha yeni gelmişe benzemiyorlar. Bak normalde buralar dolu oluyordu. Şu düzlük dolu oluyordu. Bu düzlükte de durabiliriz.
Hangi?
Burada işte.
Nerede?
Şurada. Şu üstünde şey var ya, tabak. Pişenleri almak için. Doldurdun mu? Dur ben şöyle. Ne abi? Bilmiyorum oğlum.
Çorba oldu galiba.
Ha?
Oldu mu çorba?
Oldu.
Tamam, bunu kapat ağzını, al aşkım masanın üstüne.
Tamam.
Merhaba. Merhaba güzel çocuk. Oy, titriyor soğuktan. Evet, serin. Bugün hava serin. Biri daha titriyor. Manzara harika. Biraz hava alıp içeriye gireceğiz. Çünkü bayağı soğuk. Yağmur durdu. Karşıda birkaç karavan var. Herhalde onlar birkaç günlük gelmişler. Bayağı yerleşik gibi gözüküyorlar. Böyle burası Gemlik Kurtul arkadaşlar. Bursa'ya çok yakın mesafede.
Sonra ben de baba.
Oha. Masayı ellemeyin yalnız. Bak, masayı ellemeyin.
Elleme.
Düşüyor. Şimdi hangisini alsak acaba? Bunu alsak.
Oyna Alperen.
Sıra sende babacığım.
Aferin.
Düşürdüm bey.
Düşürmem bey.
Gitti o bey.
Hani gitmişti bey?
Bir tane de patladı bey.
Oo. <laughs> Ya.
<laughs>
Bunu alsam, bunu alayım. Oh.
Oo, çakal.
Ay be.
Alperen öyle yok ama hep üstten üstten alınmaz hep. <laughs> Ya oldu.
Hadi devam et. Üstten almak yok artık. En üsttekini almak yok.
Allah Allah.
Oyna bey.
Burası burada daha çok taş alınmış.
Oğlum masayı elleme. Masayı elleme. O düşecek şimdi.
Buradan alayım o zaman. Hesaplamaya göre.
Ben de sıra. Alperen.
Üstten almak yok.
Alperen.
Üstten almak yok Alperen.
Ne?
Bilemedi, dur. Hadi al annem.
Düşürüyor. Dur. Şu Alperen. Bak. Bak şu. Hadi şunu.
Dayım.
Aferin.
Buradan daha çok taş alınmış şimdi.
Tamam oğlum, güzel, çok güzel. O git düşürür. O düşürür.
<laughs> Gitti.
Bak şunu alacak.
Evet. Toparlandık. Artık gidiyoruz.
Vereyim malzemeleri.
Ha ver ver. Getir. Kirlileri buraya. Böyle. Buzdolabının içine ve erzakları şöyle bir kutuya koyuyorum. Çamaşırları da toparladım. Dolapları boşalttım. Evet, artık gitme zamanı. Çöpleri nereye koyalım?
Kırmızı. Şampiyon.
Çöpleri...
Ve jumbo.
Şurada çöp tenekesi yok mu oğlum? Şu şeyi, konteyneri. Bu manzaraya elveda diyoruz.